yirmi üç Nisan. Coşalım, sevinelim, süslenip giyinelim. Coşkuyla övünelim, geldi yirmi üç Nisan.
Egemenlik bizimdir, düğün şenlik bizimdir. Bu esenlik bizimdir, geldi yirmi üç Nisan.
Süsleriz her bir yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ten armağan geldi yirmi üç Nisan.
Yüz yıl önce yandı bu sönmeyen meşale. Çok teşekkür borçluyuz Mustafa Kemal Atatürk'e.
Bayram bizim bayram, yükseldi bak önümüz, en şerefli günümüz geldi yirmi üç Nisan.
Ne şanlı çocuklarız, bayramımız var. Atatürk'ten armağan geldi yirmi üç Nisan.
Ülkelere ayrım yok. Sizler de gelin bugün. Burada acı, hüzün yok. Geldi yirmi üç Nisan.
Şiir okur, coşarız, şarkı söyler, oynarız, atamızı anarız, geldi yirmi üç Nisan.
Gelin çocuklar gelin, bayramımız var bugün. Kuralım şenlik düğün, geldi yirmi üç Nisan.
Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor, cıvıldayıp coşuyor, geldi yirmi üç Nisan.